Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Dünya Derbisi'ndeyiz. Beklediğimiz gün geldi. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle karşınızdayız. Taraftarla beraberiz. Taraftarla atmosferi göstereceğiz. Herkes çok coşkulu. Taraftar yorumlarını da alacağız sizlere beraber. Abi gel, ne diyorsun derbi hakkında?
Baba 5 atıp yolumuza bakacağız inşallah. 5 5.
Takıma güveniyor musun abi?
Tabii güveniyoruz baba. Tabii güveniyoruz.
Hocam Okan Buruk'u ne bekliyor hocam?
Okan Buruk mu? Okan Buruk bence bugün tecavüze uğrar. Bence Okan Buruk hiç gelmesin stada. Nerede olursak orada kalsın.
Bu arkadaşlar taraftar aşırı coşkulu. Kaç haftadır bugünü bekliyordu. Gerçekten çok mutlular. Herkes coşkuda. Taraftar aşırı motivasyon içerisinde ve Fenerbahçe Galatasaray'ı bugün yenmek istiyor. Arkadaşlar skor tahmini olan var mı? Skor 3-1.
3-1 kanka. 3-1 Fenerbahçe, Szymański, Dzeko, Tadic.
Sizin var mı kardeşim?
6-0.
6-0. Oo maşallah. Evet, Fenerbahçe'de en güvendiğin isim kim?
Maxim.
Saint Maximin mi?
Maxim ve Fred.
Peki, teşekkür ederim. Arkadaşlar Galatasaray'dan çekindiğiniz bir futbolcu var mı?
Kesinlikle yok. 6-0 aldık.
Galatasaray'dan hiçbir çekindiğimiz futbolcu yok. Onlar bizden çekinecek.
Osimhen çift maske taksın. Bekliyor Jikonu.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi coşku çok üst seviyede burada. Taraftarlar gerçekten çok motive maça. Saat daha 3.30 arkadaşlar. Düşünün, daha maça saat 8'de. Nasıl bir sonuç olacak?
2-1 Fenerbahçe alır diyorum. Golleri de El Nesir ve Tadic'ten bekliyorum.
Ben Fenerbahçe'nin 3-1 alacağına inanıyorum. İrfan'dan bir gol bekliyorum. Geri kalanlardan emin değilim.
Peki Galatasaray'dan çekindiğiniz oyuncu var mı?
Ben Galatasaray'ın şu en beğendiğim oyuncu Gabriel Sara oldu. Bence iyi bir transfer oldu ama yine de yeteceğini düşünmüyorum.
Galatasaray'dan değil de hakemlerden çekincemiz var.
Teşekkür ederim.
4-0, 3-0 civarında bir skor tahminim var. Golleri de Edin Dzeko, Tadic, Djiku ve Çağlar'dan geleceğini düşünüyorum.
Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Galatasaray'dan çekindiğim oyuncu kesinlikle Osimhen. Çok iyi bir topçu. Her yerde adam. Basıyor, vuruyor, çekiyor.
Bir saniye, bir saniye. Bir dakika geçiyorum abi şöyle. Çok özür dilerim abi. Abi çok özür dilerim. Geçebilir miyim? Yayın yapıyorum.
Kral şöyle geçeyim mi ben? Kral Yoğurtçu Parkı bura mı?
Galiba reis. Aynen burası.
Hanımefendi geçebilir miyim? Bir dakika.
Görüyor musun? Evet. Hep beraber. Var var. Hadi var. Hep beraber. Var var. Hep beraber.
Tahmini 6-1 alacağız. İşine gelmeyecek kendini atanlara, sahtekarlık yapanlara bugün bir ders göstereceğiz. Götleri yiyorsa bugün de kendilerini atsınlar.
Skor tahmini 6-1.
6-1.
Peki Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı abi?
Galatasaray'da çekindiğim bir oyuncu yok. Çekindiğim hakemler var.
Çekindiğiniz var mı?
Valla bizim olsun. Başka bir şey istemiyoruz. Skor önemli değil.
1-0 olsun bizim olsun.
Bizim olsun yani. Başka bir şey istemiyoruz. Sadece galip gelelim.
Sizin?
3-1.
3-1. Peki Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı abi?
Abi Allah'a gelsin. Hiç problem değil yani. Hiç sıkıntı değil. Kim gelirse gelsin.
Icardi'yi seviyor musun? Hocam maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kazanacağız reis. Kayıtta mı? Kazanacağız. 2-0 falan alırız yani, sıkıntı yok.
Vallahi bugün Galatasaray'ın hiç şansı yok. Okan Buruk'a gerçek dersini veriyoruz. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok.
Teşekkür ederim. Var mı size arkadaşlar?
Orada yaptığımızın devamını getireceğiz. Belki 6-0'ı daha da yüceltiriz. Okan Hiç yok.
Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Hiç yok. Bizde çok daha kaliteli futbolcular var abi.
Teşekkür ederim.
Hiçbiri bir Mert Hakan etmez.
Harbi abiler meşale isteyen meşale. Evet, meşale geldi, meşale, meşale. Hocam bir skor tahmini, derbi yorumu alalım. Skor tahmini, derbi yorumu.
Merhabalar. Ben 2-1 Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı? Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Yok. Galatasaray'dan çekindiğimiz hiçbir oyuncu yok. Adana'dan geldik maç için. İnşallah yarın da döneceğiz. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum.
Hocam skor tahmininiz var mı? Skor.
Skor tahmini bence 3-0 alırız.
Taraftar notlar mı diyor? Yok, ben konuşmayacağım ya. Baktım ne yazıyor diye.
Kolay gelsin. Canım nasılsın? Kolay gelsin. Sağ ol, sen nasılsın?